Tekrar hoş geldiniz. Her gün bana geliyorsunuz, böyle bir sohbettir gidiyor. Ben kek yapıyorum şimdi size.
Ben de kek çok severim.
Çok seversin. Evet, Melek de çok seviyormuş söyledi. Birazdan size kek pişiriyorum. Vereceğim inşallah. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Dersler bitiyor. Okullar yuvarlanıyor. Ben yerlerde koşuyorum.
Evet, farkındayım. Yine değişik bir işler peşinde. <laughs> Melek görüyorsun değil mi? Hiç bitmiyor mevzuları. Melek'cim sen nasılsın? Nasıl gidiyor? İyi mi keyfin? Çok sevindim iyi olduğuna. Peki, sabah Gülücük bana geldi yine. Her günkü gibi.
Her günkü gibi.
Her günkü gibi. Çünkü bana Gülücük günde 130 kere falan geliyor. Geri gidiyor, kapıyı çalıyor, geri açıyor. Bak bana bakayım Gülücük. Evet, sen yüzünü yıkamadın mı bugün?
Yıkadım.
Nasıl yıkadın?
Biraz yıkadım, biraz damlalıklı yıkadım.
Damlalıklı mı yıkadın?
Evet, parmaklarla göze bir damla su konuluyor.
Bir damla su konuluyor. <laughs> Melek de güldü bu işe. Bu işte bir gariplik var yalnız, farkındasın değil mi? Yani hani yüz yıkanırken avucun içine su doldurulur, yıkanır. İnsan hani böyle yüzüne vurursun o suyu. Sen damla damla mı yapıyorsun?
Damlalatarak.
Damla sulamalar var, sebzeleri suluyorlar. Onun gibi yapıyorsun galiba.
Evet, onun gibi.
Onun gibi. Anladım. Melek, sen bize anlatır mısın? Elini yüzünü sabah nasıl yıkıyorsun? Sabah kalktın yataktan, banyoya gittin. Nasıl yıkıyorsun elini yüzünü?
Avucumun içine alıyorum suyu. İlk elimi yıkıyorum elim temiz olsun diye. Sonra yüzümü yıkıyorum.
Sonra kafanı suyun altına sokarak bağırıyorsun. Bula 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 bula.
Öyle bir bağırma yok. <laughs> Kafanı niye suyun içine sokup bağırıyorsun?
Çünkü çok güzel oluyor.
Anladım. Denize gitmeyi özlemiş herhalde. Sen denize gittiğin zaman bunları yaparsın yine ama bak Meleğin anlattığı bir şey var. İlk önce diyor elimi yüzümü, yani ellerimi yıkıyorum. Ellerim çünkü kirli olabilir. Sonra diyor avucuma su dolduruyorum, yüzümü yıkıyorum.
Sonra yüzümü suyla doldurarak diye püskürterekten koşuyorum evde.
Eve su mu püskürtüyorsun?
Ağzıma su dolduraraktan.
Niye yapıyorsun bunu?
Çünkü ben çok güzel olduğunu zannederim bunun.
Hiç, annenin bunu hiç seveceğini zannetmiyorum. Bak bana geliyorsun her gün 130 kere. Lütfen rica edeceğim, benim evimde böyle bir şey yapma.
Tamam.
Bak Melek ne güzel küçük bir hanımefendi gibi geliyor oturuyor. Etrafa ağzı su doldurup etrafı püskürtmek neyin nesi acaba?
Benim bulduğum yeni bir icat.
Hay bula bula bunu mu buldun? Yani icadın bu mu?
İcadımı bu yaptım. Sonra da koştum.
Tamam, tamam, anladım ben seni. Peki, Melek öğretti sana, anladın mı nasıl olacağını?
Anladım.
Niye koltuktan kayıp kayıp duruyorsun Gülücük? Gidiyor musun?
Evet, parka gideceğim de ben.
Parka gideceksin. Ha, Melek'le birlikte gidin o zaman.
Tamam.
Ben de geleyim olmazsa birlikte, ben de size göz kulak olayım orada. Çünkü biliyorsun parkta da rahat vermiyor kimseye. Gerçi Melek yardımcı oluyor.
Evet, parkta kimseye yardımcı olamıyorum çünkü salıncakların hepsi benim. Kaydıraklar benim. Sonra zincire tırmanma şeysi benim.
Çok ayıp.
Çok ayıp da benim.
Hayır, çok çok ayıp da senin değil. Kaymayacaksın değil mi? Başkasının sırasını almayacaksın.
Almayacağım.
Harikasın sen. Peki Melek'cim, hadi o zaman hazırlanın. Birlikte çıkalım.
Hey.